Allah kabul etsin Şükriye Hanım.
Amin. Refik'in kızı için dua ediyorum Hatice. İnşallah bir mucize olur da kurtulur yavrucak.
İnşallah, inşallah Şükriye Hanım. Hiç umut yok muymuş? Ne demiş doktorlar?
5 gün içinde uygun bir kalp bulunamazsa ölecekmiş zavallıcık.
Yapmayın ya.
Ya.
Allah düşmanımın başına vermesin.
Amin.
Sıralı ölümler nasip etsin Yaradan. Daha ömrünün baharında.
Hiç sorma Hatice, hiç sorma. Nasıl yüreğim yandı bilemezsin. Öyle solmuş gül gibi yatarken görünce. Allah'ın gücüne gitmesin. Al canımı kurtar şu yavrucağı diye geçti içimden.
Sizinle ne alakası var ki?
Geçenlerde gidip organlarımı bağışladım. Ben öldükten sonra ihtiyaç sahiplerine verilsin diye.
Ne yaptınız siz Şükriye Hanım? Hemen gidin vazgeçtim deyin. Vallahi Fırat Bey sizin öyle kesilip biçilmenize hayatta razı olmaz. Kıyametleri koparır.
İş işten geçtikten sonra bir şeycik yapamaz. Hem düşünsene Hatice, bir sürü insanın hayatını kurtaracağım. Bundan büyük sevap var mı?
Orası öyle ama.
Aması maması yok. Sakın Fırat'a, Ece'ye bundan bahsedeyim deme.
Siz istemedikten sonra ağzımı bile açmam.
Gel oğlum. Hadi. Dur köpek dur. Dur oğlum. Cemil. Cemil hoş geldin. Niye geldin haber vermedin?
Ulan sen ne şerefsiz bir karıymışsın.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Can düşmanıma aşkını ilan eden nişanlıma haddini bildiriyorum.
Bana bak. Kime aşık olacağımı sana sormayacağım, tamam mı? Sadece sana aşık değilim, tamam mı?
Bunu bil. Yeter.
Öyle mi?
Öyle.
Demek bana aşık değilsin. Senin sahibin benim. Senin o pısırık babanın da sahibi benim. Bütün ailenin sahibi benim. Bana olan borçlarınızı bir düşün istersen. Bir yüzük atmakla bitecek mi sandın? Bitiremezsin. Ben bitti demeden bitmez. Sana olan aşkım yüzünden bütün terbiyesizliklerini görmezden geldim. Ama sen ne yaptın? Gittin, baş düşmanıma aşkını ilan ettin. Beni hiç tanımamışsın sevgilim. Sana belki mutluluğun resmini çizemem. Ama acının öyle bir heykelini dikerim ki şaşar kalırsın. Şimdi bu yüzüğü parmağına takacaksın. Ve ben istediğim sürece benim olacaksın. Ve şu içeride havlayan köpeğin gibi kim olduğunu asla unutmayacaksın.
Bir lokmacık mualla hadi. Mualla. Bir lokmacık hiç olmazsa bir lokmacık mualla. Mualla. Bak böyle olmaz ama. İki lokma bir şey geçsin boğazından bak yığılıp kalacaksın. Senin de kalbin sağlam diye biliyorsun. Hadi canım, hadi.
Keşke ölsem de kızımın öldüğünü görmesem.
Ay tövbe tövbe. Deme şimdi öyle canım, Allah'ın gücüne gider.
Nazlı için dayanmalısın Mualla teyze. O öleceğini öğrendiğinde bile sizi düşünüyordu. Siz üzüleceksiniz, perişan olacaksınız diye acı çekti.
Ne demek öleceğini öğrendiğinde? Ne diyorsun İffet?
Nazlı birkaç gün önce hastaneye yatmıştı fenalaşıp. Oradaki doktor acilen kalp nakli olması gerektiğini söylemişti.
Ha! Peki neden söylemediniz bana bunu?
Üzülmeyin diye. Nazlı telefonuyla bir video çekti. Orada size söyleyemediği her şeyi söyledi.
Refik, Nazlı'nın telefonu sende mi?
Ben de ne oldu ki?
Ver çabuk çabuk. Çabuk bize video bırakmış. Ay,
Benim güzeller güzeli, pamuk yanaklı annem. Ve çatık kaşlarının arkasına saklanan yufka yürekli kahramanım. Babam. Bunu izlediğinize göre ben ölüme yenilmişim demek. Umut ettik. Olmadı. Yetmedi. Ölümü kabullendiğim için, savaşmaya gücüm kalmadığı için affedin beni. Ama çok yoruldum. Artık umudumu kaybettim. Ölüm korkusu. Ölümden daha beter acıtıyormuş canımı meğer. Ama artık canım acısın istemiyorum. O yüzden artık korkmuyorum. Çünkü ben ölüme değil, rüyalarıma koşuyorum. Biliyorum, giderek size en büyük acıyı mahkum ettim. Ama sizden tek bir ricam var. Ne olur arkamdan yas tutmayın. Yalvarırım benim için yaşamaya devam edin. Zaten yıllarca benim yüzümden acı çektiniz. Bir de ölümümden sonra çekmeyin. Babam. Sen hiç gülmedin be babam. Hep üzgündün. Hep durgun. Ama bundan sonra benim için gül olur mu? Ben ölürsem ağlarsın biliyorum. Ama sen ağlarsan ben bir kere daha ölürüm bilmiyorsun. Annem, sen hep hayat doluydun. Yüzün hep güldü. Ama için kan ağladı biliyorum. Yine en ağır yükü sana yüklüyorum. Özür dilerim anne. Babama iyi bak olur mu? O ne kadar sert durursa dursun. Onun yüreği kaldırmaz ki bu acıyı. Kalan olmak, kaybeden olmak. Asıl yangın bu. Bırakıp giderek en büyük acıya sizi mahkum ettim. Ne olursa olsun hayat devam ediyor derler ya. Ediyor mu gerçekten? Devam eden şey hayat mı? Bilmiyorum.
Ama öyle olsun istiyorum. Dediğim gibi sizden çok şey istediğimin farkındayım. Ama yaşamaya devam edin, yalvarırım. Ve buluşacağımız güne kadar kendinize çok iyi bakın, olur mu? Sizi dünyalar kadar çok seviyorum.